Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. İyi çalışmalar diliyorum. Sizlerle beraber 9. sınıf Orijinal Akademi yazılıya hazırlık sorularının sorularını çözmeye çalışacağız. Umarım bu videolar sayesinde yazılıya daha iyi hazırlanmış olursunuz arkadaşlar. Şimdi videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Eğer ki sorularınız falan olursa ya da anlamadığınız kısımlar olursa tabi DM yolundan, mesaj kutusundan bana mesaj iletebilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizler için yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmazsanız ve videolarımızı da paylaşırsanız sosyal medyada çok sevinirim arkadaşlar. Evet, daha fazla lafı uzatmadan sorularımıza geçelim. Şimdi birinci sorumuzda şöyle bir maliyet fiyatı 80 lira olan bir gömlek 140 liraya satıldığına göre yüzde kaç kar edilmiştir? Bir kar zarar problem sorusu. Şimdi maliyetimiz 80 liraysa biz ne kadar kar elde ederek satmışız onu bulmak için satış fiyatı 140 TL'den maliyet fiyatı olan 80 TL'yi çıkartırsak, yani benim burada 80 TL'lik bir karım var. O zaman yüzdeyi sorduğu için kar miktarı bölü maliyet çarpı 100 demem gerekir. Şimdi kar miktarımız 60 TL olduğu için kar yerine 60 bölü maliyetim de 80 TL idi. 60 bölü 80 çarpı 100 diyorum. Şimdi bu sıfırların birer tanesi gitsin. Aynı şekilde 8'i 2'ye bölelim 4. 2'ye böldüm 5. Artık çarparım. 60 çarpı 5'ten 300. 300 bölü 4'te 75 yapacaktır. Yani doğru cevabım %75 olacaktır arkadaşlar. Birinci sorunun cevabı %75 geldi. Gelelim ikinci soruya. 32 kilogramlık saf suya kaç kilo şeker ilave edilirse şeker yüzdesi %20 olur. Şimdi 32 kiloluk bir saf su var bir kapta. Şöyle düşün. Burada 32 kilogram var. 32 kilo ve saf su. Saf suyun yüzdesi %0'dır. Şeker yüzdesi. Şeker yüzdesi 0'dır arkadaşlar. Ben buna x kilogram saf şeker ekleyeceğim. Saf şekerin de şeker yüzdesi %100'dür. O halde bunları birleştirdiğimizde zaten elimde 32 kilogramlık bir suyum vardı. Artı x kilogramlık da bir şeker ilave ettiğim için 32 artı x kilogram olacaktır arkadaşlar. Kilogram kg %20 oluyormuş. Soru vermiş orayı da. Şimdi buradaki %20'yi zaten buraya yazacağız. Bunların için kabın içindeki tüm sayılarını çarpıyorum. 0 çarpı 32'den buradan herhangi bir şey gelmeyecektir. 0. 100 çarpı x'ten 100x, 100x.
eşit olmalıdır. 20 çarpı 20 çarpı 32 artı x. Şimdi dağıtalım burayı. 100x eşittir. Sadeleştirme de yapabilirdik. 2 kere 32 20 ile değil 2 ile çarpıyorum 64. Yanına da 0 eklediğim için 640 artı 20x. 20x'i karşıya attığımızda 80x kalacaktır. 80x eşittir 640 ise şöyle sıfırlar gitti arkadaşlar. X eşittir 8 gelecektir. 64 bölü 8'den doğru cevabım 8 kilogram olacaktır. <clears throat> Evet, gelelim 3. ve 4. sorularımıza. Şimdi 3. soruda bir araç A kentinden B kentine 90 km hızla saat 5 saatte varıyor. Bu yolu dönüşte 3 saatte aldığına göre araç dönüşte hızını kaç kilometre bölü saat arttırmıştır? Güzel bir soru. Klasik bir sorudur aynı zamanda. Şimdi A ve B kentlerini şöyle sembolik olarak çizelim. A ve B kentleri. Bu araç giderken kaçla gidiyordu? 90 kilometreyle. Buradan A'dan başladı 90 kilometre hızla ve T eşittir 5 saatte. Şimdi bu yola X dersek. X eşittir, şuraya yapalım. Hızımız V çarpı T diye formül. X kilometrelik yolu, yani A ile B arasındaki yol 90 kilometre hızla 5 saatte gidersen buradan 450 kilometre olduğunu buluruz. Yani bu yol 450 kilometre. O zaman X'in yerine götürüp 450'yi bir yazalım. Şimdi dönüşte ise kaçla gelmesi gerektiğini bilmiyorum. V ile gelsin ve T eşittir 3 saatte dönmüş. Biraz hızını arttırmış o zaman. Ne kadarlık bir yolum vardı zaten az önce buldum. 450. 450 kilometrelik bir yolu V hızıyla sen 3 saatte gelirsen o zaman saatte 150 kilometre, 453'e böldüm. 150 kilometre hız yapıyorsun demektir. Çok fazla hızlı değil mi? Buradan tabii hız sınırlarını aşmış oluyor. Aman dikkat edelim arkadaşlar. Ailelerimize falan dikkat edelim. Hızlı gitmeyelim. Neyse, konumuzla hiçbir alakası yok. Öyle bir uyarayım dedim sadece. Şimdi 150 ile dönüyormuş. Bu adam giderken ne güzel 90'la gidiyordu. 150'ye çıkmış hızı. Kaç kilometre bölü saat arttırmıştır? Zaten 150'den 90'ı çıkarttığımızda ne kadar arttırdığını buluruz ki kafadan yaptınız zaten. 60 kilometre bölü saat hızını arttırmıştır diyebiliriz. Evet, doğru cevap 60. Geldim dördüncü soruya. Bir işi tek başına Ahmet 10 saatte, Ömer ise 15 saatte bitirebiliyor. Buna göre tabi aynı işi İkisi birlikte bu işi kaç saatte bitirir? Şimdi Ahmet'in hızına ve Ömer'in hızına şöyle diyeceğiz. Ahmet tek başına 10 saatte bitirebildiğinden dolayı buna 1 bölü 10. Ömer ise tek başına 15 saatte bitirebildiğinden dolayı buna da 1 bölü 15 diyeceğiz. Bunlar birim zamanda yaptıkları iş hızlarıdır. İş hızı. İkisi birlikte dediğinde, birlikte kelimesini hatırlayın. Birlikte ya da beraber dediğinde bunların hızlarını toplayıp 1 bölü 10 artı 1 bölü 15 Eşittir 1 bölü T diyorduk. Formülümüz bu şekildeydi. Buradan payda eşitlemeye geçiyorum. Burayı 2 ile 15'i 2 ile 30 eşleyeceğiz. Onu da 3 ile çarptık işte. O halde işlemlere devam edecek olursak 3 bölü 30 ile 2 bölü 30'u topladığımızda buradan 5 bölü 30 gelecektir. 5 bölü 30'u da sadeleştirirsek 1 bölü 6 gelecek. O da 1 bölü T'ye eşitti. Bak buradaki birler aynı. O zaman T de buradan ne gelecektir? 6 gelecektir. Veya içler dışlar çarpımı yapsak da zaten yine 6 saatte olduğunu bulacağız. Dördüncü sorunun cevabı da 6 saat olacaktır arkadaşlar. Ve geldim 5. soruyu çözelim. Sonra devam edelim diğer sayfadan. Şimdi burada geometriye geçtik artık. Şimdi artık bu geometrileri tane tane çözeceğim. Muhtemelen bunlar daha çok ağırlıklıdır. Şuradaki DE kenarını uzatırsak. Uzattık. Burası bir paralel kenar oluşturdu. Paralel kenarın sağ tarafı gibi düşünelim arkadaşlar. Buradaki açı 60 derecedir. Şuraya içine yazamadım. Ok çıkarttım. Burası 60 derece. O halde buraya da 60 derece diyebiliriz. Ben kalemimin ucunu biraz daha küçülteceğim. Evet. Görünüyor değil mi? 60 derece. Tamam. 110 ise 180'den 110'u çıkartarak şu içerideki açıyı bulacağız. O da zaten 70 gelecektir. Burada 70'i yazdık. Elimde artık şöyle bir üçgen var. Bak buradaki tarıyorum yeşille. Bu üçgende iki açı belli. İki açı belli. Biri 60, diğeri de 70. O halde bu iki açıyı toplarsak 60 ile 70'i ve toplamlarını da 180'den çıkarttığımızda buradaki x açısını bulacağız. Toplamları zaten 130. Şimdi 180'den son hamle 130'u çıkarttığında x'i bulmuş olacaksın. O da 50 derece yapacaktır. Yani bu sorunun cevabı da 50 derece olacaktır. Gerçekten çok tatlı bir soru. Ben de yazılıda sorsam mı diye düşünmedim değil acaba. Acaba sorabilir miyiz? Bakalım neyse. Evet, geldim 6. soruya. Yine bir üçgen sorusu. Burada bir ikizkenarlık var. Şimdi önce kalemimizin ucunu arttıralım ve şöyle bakın buradaki çift çizgi çizeceğim. Gömülecek muhtemelen. Bu kenar ile buradaki kenar birbirine eşitse. O halde burada taban açısı 35 derecesi buradaki açı da 35 derece olacaktır. Şimdi arkadaşlar iki iç bir dışa eşittir. İki iç açının ölçüleri toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açı. Veya şöyle yaparsın. 35, 35 daha zaten kaç yapıyor? 70. Peki 180'den 70'i çıkartırsan 3. açıya kaç kaldı? <clears throat> 110. Buraya 110 ise zaten 180'den bir daha 110'u çıkarttığın için 70 derece kalacak. Şimdi bak bir de burada bir eşkenar, pardon ikizkenar bir üçgen var. Yani şuradaki kenar ile buradaki kenar eşit olduğundan dolayı buraya 70 ise aynı şekilde buradaki açıya da 70 derece düşecektir. O zaman buraya da 70'i yazdık. Şimdi bak buradaki tamamı zaten 180 derece değil mi? Doğru açı olduğu için. Burası 70, burası da 35 olduğu için 70 ile 30'u toplasan 100. Ama burada 35 olduğu için o zaman 105. Üçüncü açıya ne kaldığını bulmak için 180'den de 105'i çıkartırsak geriye kala kala 75 derece kalacaktır. O yüzden doğru cevabım 75 olacaktır arkadaşlar. Evet, geçelim bir sonraki sorumuza. 7. soru. Bir üçgende AB kenarını 4, AC kenarını 7, BC de X. ABC üçgeninde X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruyor. Ben bu soruya 4 yıldız atıyorum. Galatasaray'ın yıldızı kadar olsun. Muhtemelen karşınıza mutlaka çıkacaktır arkadaşlar. Bir yerlerde testte olur, yazılı da olur, orada olur, burada olur. Bu soruya dikkat edin. Temel bir sorudur. Şimdi ben X'in alabileceği değerlerini bulabilmek için önce şöyle iki tane küçüktür işareti biliyorsunuz şunları. İki tane küçüktür işareti arasına X'i sıkıştırıyoruz. Üçgen eşitsizliğidir bunun adı. 7 eksi 4 çıkarttığın sayı küçük tarafa ve bu sayıları topladığında da büyük tarafa, sağ tarafa yazıyorsun. 7'den 4 çıkınca 3 küçüktür x. Yani x 3'ten daha büyük. O zaman 7 ile 4'ü toplarsam 11. Şimdi bu aralıkta x'in alabileceği değerleri bulacağız arkadaşlar. Şimdi ben burada x'e kaç verebilirim? 3 ve 11 dahil değiller. O halde x'e verebileceğim ilk değer 4. Sonra 5. Saydırıyoruz bunları 6, 7, 8 kaça kadar? 11 dahil değilse en son 10'a kadar gidersin. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sayalım 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toplamda 7 tane tam sayı değeri vardır. Doğru cevabım 7 olacaktır. Bu soruya çok dikkat edin. Muhtemelen karşılaşırsınız. Mesaj alındıysa devam ediyoruz. Hadi bakalım. 8. soruyla devam edelim. Bir dik üçgen var. 9, 12 ve 6. Şimdi AB, BC dik, AD, DE dik, bunlar diklikler verilmiş. BD 12, 9, 6 zaten üzerine yazılmış. O halde x kaç santimetredir diye sormuş. Burada bir benzerlik var arkadaşlar. Şimdi ben buradaki açıya A dersem hemen kalemin ucunu biraz daha küçültüyorum. Geometride ince uçlar çok işe yarar. Buraya A dersek, buraya da B dersek.
A ile B'nin toplamı 90 derece. Nereden anlıyorum? Burası dik açı ya. Şuradaki dik açıysa zaten 90 derecedir. Diğerlerine ikisinin toplamına da 90 derece kalacaktır. Şimdi zaten bak burada da bir dik açı var. Buranın tamamının toplamı kaç dereceydi? 180. Ortası 90 derece ise sağdaki ve soldaki açıların toplamlarına da yine 90 derece kalacağı için ne ile B'yi toplarsan 90 yapar? A. Ya zaten bak buraya B demişsen buraya da A diyeceksin. Burası A ise burası da B olacaktır. Açı taşıdık. Şimdi buna ben birinci üçgen diyorum buraya. Buraya da ikinci üçgen diyorum arkadaşlar. Tamam. O zaman devam edelim. Burada birinci üçgende önce birinciden başlayalım. B'nin karşısındaki açı kenar pardon 12. Diğer üçgende ikinci üçgende B'nin karşısında da 6 var. Eşittir. Birinci üçgenden geri geldim birinci üçgene. A'nın karşısında X. Diğer A'nın karşısında da şurada A vardı. Orada da ne var? 9 var. Bundan sonra içler ve dışlar çarpımı yapacağız. 6 çarpı x 6x eşit olmalıdır. Şurası 6. 12 kere 9. Şimdi 12 ile 9'u çarptığımda 90, 18 daha 108. 108 gelecek. 108'i 6'ya böldük mü cevabı bulacağız. Hadi gel bak üşenme sen de benim gibi. 108'i 6'ya bölüyorum. 10'da 6 bir kere var. 1 kere 6 6. 4 kaldı 0. 48'de 6 8 kere var. 6 kere 8 zaten 48 tam çıktı. 0 0. Evet. O zaman x eşittir 18 olacaktır. AB x 18. Güzel, basit, orta kalite bir soruydu. Geldim 9. soruya. Bu yine bir benzerlik sorusu arkadaşlar. ABC bir üçgen, DE ile BC birbirine paralel. Şu kırmızı çizgiyle en alttaki taban birbirine paralel. 12, 8, 9 verilmiş zaten şekil üzerinde. EC x kaç birimdir? Bak şu A köşesinden bir başlayalım. 12'nin 8'e oranı eşittir. Yani 12 bölü 8 eşittir. Şimdi sağ taraftan 9 bölü yine yukarıdan başlıyorsun. 9 bölü x'e. Yine bir içler dışlar yok mu? Var. O zaman hemen bir içler dışlardan 12 çarpı x eşit olmalıdır. 9 kere 8 72 idi. 72'de 12 kaç kere var arkadaşlar? Tam 6 kere vardır. Doğru cevabım da 6 çıkacaktır. Böylece 9. sorunun cevabı da 6 gelmiş oldu. Şimdi buraya dikkat. 10. soruya geçiyorum. Hemen renk değiştireyim. ABC üçgen, AD açıortay. Bir açıortay sorusuymuş. AB 8. Tamam yazılı. AC 10. BC'nin tamamına 9 demiş. Bak buraya dikkat. 9. Şimdi benden DC kenar istendiği için DC kenarına bir x diyelim. Eğer D ile C arası x ise 9'un zaten x'i buradaysa geriye 9 eksi x kalacaktır. Şimdi açıortay kuralında bak burası açıortay ya AD.
Elim kaydı. Açıortay tamam, çok da önemli değil. Şimdi şöyle bir kuralımız vardı. 8 bölü 9 eksi x. Hemen yazalım. 8 bölü 9 eksi x eşittir. Diğer taraftan geleceğiz. Diğer koldan 10 bölü x diyeceğiz. 10 bölü x. Şimdi arkadaşlar isterseniz şurada küçük bir sadeleştirme yapalım. 2'ye bölelim. 2'ye böldüm 4. 2'ye böldüm 5. Şimdi artık içler dışlar ya da sadeleştirmeden de içler dışlar yapabilirdik. 5 kere 9'dan 45 eksi 5x. 4 çarpı x'ten 4x. Eksi 5x'i karşıya salladığımızda 45 eşittir 9x. 45 bölü 9'dan zaten x de buradan 5 gelecektir. Ben zaten DC kenarına x dediğim için x'de 5 bulduğumuzdan dolayı doğru cevabımız 5 olacaktır. Evet arkadaşlar, böylece ilk testimizin sonuna geldik. Umarım sizler için bak bu videodaki bütün soruları dinleyin. Eğer kendini atıyorum benzerlikte eksik hissedersen git bir benzerliği tekrar et. Eğer kendini üçgende açıda eksik hissediyorsan, yani neyde eksik hissediyorsan o konuya defterini aç, kitabını aç, oradan bir çalış bakalım. Olmadı videoyu gel bir daha izle. Eğer bu da olmazsa artık mesaj atarak, bana Instagram'dan mesaj atarak sormak istediğin bir şeyler varsa sorabilirsin. Evet, umarım sınavınızda istediğiniz ve çalıştığınız yerlerden gelir. Sınavınızda şimdiden başarılar diliyorum arkadaşlar. Size faydam dokunabildiyse ne mutlu bana. Videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize tekrar iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.